Ses. Evet, çok güzel bir bayan geliyor. <laughs> Merhabalar efendim. Şöyle durayım, size ufak bir sorum olacak. Türkiye'de başkanlık sistemi oluşturulmalı mı?
Kesinlikle hayır. Padişahlık sistemi gibi bir şey. Asla düşünmüyorum. Ben kamusal alanda da yani başkanlık sistemini asla ve asla düşünmüyorum. Özür diliyorum. İlk kez bir canlı yayına çıkıyorum.
Evet.
Yani çok pardon, çok rica ediyorum. Şapkamı biraz siz takabilir misiniz? Yani nereye koyayım şimdi?
Ha, tamam, takarım.
Ne oldu? Var daha güzel, o daha güzel. İşte size onu verdim. Bayrağı kime versem acaba?
Bayrağı da ben tutarım.
Bunu da sen tut amca. Bizim işimiz var. Ha, telefonu da artık elimde kal. Şimdi hanımefendi, tamam.
Tamam. Evet.
Şimdi ben baştan alalım. Onu kesersin, canlı değil ya.
Tamam.
O olmadı çünkü.
Tamam.
Tamam mı? Olan şimdi olacak. Karşıdan tekrar geliyorum. Şimdi kalabalıktan geleyim daha.
Tamam hadi. Ama vaktim yok bak, çabuk gel.
Hemen geldim. Gel.
Tamam.
Bayraklı mı geleyim, bayraksız?
Yok, gel böyle gel. <laughs> Merhabalar efendim. Merhaba, merhaba. Bana bakar mısınız? Merhaba. Türkiye'de başkanlık sistemi oluşturulmalı mı?
Kesinlikle hayır. Bana mı soruyorsunuz?
Evet.
Yani bu soru bana soruyorsunuz. Ben şey olarak mı söylüyorum? Yani bireysel olarak kendi düşüncemi mi?
Evet.
İçimizdeki durum felaket, milli felaket. Kurtuluş Savaşı'ndaki günler gibi. Ben Nene Hatun'un torunlarıyım. Bak şimdi nereden nereye? İzin verirseniz ben ilk önce 10 Kasım'ı kutlayayım. Başkanlık sistemin görüşümü daha sonra. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yeleleli alevden alnı bir aka binmiş. Aşıyor yüce dağları, engin denizleri. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Işık ışık yanıyor. Mavi gözleri. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış yıkılmış savaş meydanlarında destanlar yaratıyor cihanın görmediği. Arkasından dağ dağ ordular geliyor. Her askeri Mustafa Kemal gibi.
Alkışlıyoruz.
Şimdi şarkıyla mı devam edeyim?
Alkışlıyoruz. Tamam.
Şimdi başkanlık sistemi.
Ben yok, teşekkür ediyorum. Bir acı, evet bu kadar. Bunu da bayrağımızı da alalım.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. O da ey beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin şehrimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım.
Söylediniz. Alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz amca, kurtar bizi. Amca kurtar bizi. Al.
Senin destanını okudum.
Al.
Senin destanını yazacağım.
İç ilacını iç.
Sana, tamam.
Tamam.
Sana benim gözümle bakmayanın yuvasını bozacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun
Yuvasını bozacağım.
dalgalandığı yerden
Ne? Hasta. Gülmek olmasın.
olmasın çıkarım.
Tamam, tamam gülmüyoruz ya. Aa, hasta.
Işığın yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün gölgene sığındı.
Tamam.
Barışın güvercini, kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim, hayatım, şehrim, canım, her şeyim.
Tamam. Ben düzelteyim, düzelteyim.
Hayatım, şehrim, canım, her şeyim. Nereye dikilmek istersen, nereye?
Seni oraya dikeyim. Şerefim ve namusumla yemin ediyorum ki Everest tepesinin dikisini hissettiğinde dikmezsem ne mutlu Türk'üm diyene. Var mı itiraz olan? Ne mutlu Türk'üm diyene. Var mı itiraz olan? Ne mutlu Türk'üm diyene. Meclistekiler hiçbir şeyi beceremiyorlar. Yönetimi ele geçiriyorum. Sevgi Barış Partisi'ni kurup tek başıma iktidar oluyorum. Hamdi Abi dünya. Ekvatorda beyaz çiçekler. Amblemi yıkılmış bütün ırktan çiçekler. We are the world, we are the children diyor. Ben de diyorum ki one minute. Ben diyorum ki ben neyi demiştim en son?
We are the children.
Ha, we are the children. Ben de diyorum ki gel kardeşim, başkanım şimdi. Boyunu ver bana. Ver kardeşim. Neşe getirdim sana, gel kardeşim.
Tamam. Tamam.
Dünyaya geldik bir.